Merhabalar herkese. Bugün tatilimizin ikinci günü, sabah kalktık. Aquapark'a geldik. Şöyle hemen bir aquapark'ı tanıtıyor olacağım. Şöyle girişte zaten çok yüksekte kaydıraklar var. Şurada mutsuz bir çocuk var çünkü bu video çekimi süresinin ona çok şey kaybettirdiğini düşünüyor. Şurada şöyle bir mağazamız var. Günaydın baba. Bir marketimiz var. Burada bir tane şöyle yürümeye devam ediyoruz. Orayı ayrıca göstereceğim. Burada bir dalga havuzumuz var. Hemen bir yeme alanı bizi karşılıyor. Sağ tarafta kaydıraklarımız aktif durumda. Burada bir fast food alanı var. Şöyle göstereceğim. Burada bir kum plajımız var. Oldukça büyük. Şurada da bir dalga havuzu var. Gün içerisinde sürekli burada büyük dalgalar oluyor ve harika eğlenceli vakit oluyor. Yine bir kum havuzu burası da. Günaydın Smiley.
Kabusun olacağım senin.
<laughs> Benim kabusum olacakmış kendisi. Evet, burada bir yeme içme alanımız var. Kaydıraklarımız görüldüğü üzere Maya çok hızlı bir şekilde no.
İster misin?
Evet, buradan şey daha net gözüküyor. Dalga havuzumuz daha net gözüküyor. Burada yine bir milkshake barımız var. İleride bir hamburger barımız var. Evet. Smiley'nin peşinden gidiyoruz. Burada böyle çim üzerinde şezlonglarımız var. Luna Park'ımızın şeysi gözüküyor, dönme dolabı gözüküyor. Dün şu roller coaster'da muazzam bir deneyim yaşadık. Bugün tekrardan sizlere harika bir çekim yapacağız. En öne oturarak çekeceğiz. Muazzam bir roller coaster. Bostancı'dakiyle alakası yok. Evet, bu arkadaşımız tişörtünü bana verdi ve suya girdi bile. Dertlerini burada yıkarken. Bu ne demek oluyor? Benim hemen bir yer bulmam anlamına geliyor. O zaman şöyle bir şezlong bulmak için şöyle yapıyor olacağız. Evet, orasını kaptırdık. Şöyle geçelim hemen. Şöyle geçelim. Evet. Şöyle şezlonglarımıza yerleşelim. Evet, bakalım Maya ne yapıyor? Oo, hemen küçük kaydıraklardan kendisi kaymaya başladı bile. Şöyle göstereyim, burada böyle bayağı 4-5 katlı kaydıraklar var. Bunlara bayılıyoruz. Çok güzeller gerçekten. Bu alandaki neredeyse her şeyi kullandık geçen sene. O yüzden deneyimliyiz. Arka tarafta daha büyükleri de var. Can kurtaranımız burada. Merhabalar.
Merhaba, günaydın.
<laughs> Günaydın, iyi görevler.
Bayağı kaydıraklarımız böyle gürültülü, su sesi geliyordur yoğun şekilde. Arka tarafta da çok büyük kaydıraklarımız var. Bunu kaçırdık, bir dahakine çekeceğim. Yukarıdaki kova boşaldı. Şurada da çok büyük kaydıraklar var gerçekten. Onları geçen sene denememiştik çünkü gerçekten tehlikeli gözüküyorlar. Ama bu sene Maya istiyor. <laughs> Tepelere çıktın Maya. Woo! Aa, gidiyoruz.
Ölüyorum galiba.
Wow.
Balık daha kötü.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Çok fazla şezlong var. Yani alan konusunda hiçbir sıkıntı yok gerçekten. Maya nerede acaba? Maya nerede acaba? İyi, çok fazla çocuk yok. Suyun rengi çok güzel. Oldukça güzel bir alan. Evet, kovamız doluyor. Az sonra güneşin altında bir çekim daha yapacağım. Kova dolup dökülürken çok güzel bir görüntü oluyor çocuklar altında. Evet, Maya'yı gördüm. Maya. Kendisi çok mutlu arka tarafta. Bir dakika. Efendim? Beraber geliyorum. Beraber yapacağız. Nasıldı?
Çok güzel. Şimdi ben kendim
No, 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 no. Şu an bu tanıtım videosu. Az önce ben sana kamerayı verdiğimde hayır istemiyorum dedi. Şimdi işine gelince al. Kova dökülüyor Maya. Evet. Videolarımıza devam ediyor olacağız. Tanıtımlarımıza devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.